Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız gibi bu sınavdan sonraki ilk videom. Zaten son videomda da söylemiştim. Sınavdan sonra yine böyle bir sohbet videosu çekerim diye. O yüzden bugün bunu çekmeye karar verdim. Ya biraz bekletmemin sebebi açıkçası böyle sınavı bir sindirelim istedim. Hani sınav günü gerçekten herkes çok sinirliydi. Ben zaten Instagram adresimde de canlı yayın açmıştım. Orada katılanlar oldu. Yani böyle herkes yıkıkları oynuyordu o gün. Ya ben de aynı şekilde tabii. O yüzden birazcık bekleyip hani neyin ne olduğunu görüp sonrasında bir değerlendirme yapayım istedim. O yüzden böyle birkaç gün sonra bu videoyu yapmaya karar verdim. Şimdi de kamerayı açtım, kahvemi aldım ve hep birlikte sohbet edelim istiyorum. Öncelikle ben kendi sınavım hakkında biraz konuşmak istiyorum. Çok soran olmuş. Yani Instagram'da o gün canlı yayın yaptığımda söylemiştim nasıl geçtiğini falan ama burada da beni takip eden bir kitle var. O yüzden onlar da bayağı merak etmişler. Onlara da böyle bir toplu cevap olsun. Açıkçası benim sınavım çok da beklediğim gibi değildi. O yüzden hani böyle çok çok iyi geçti gibi bir şey söyleyemeyeceğim. Yani hepimizin olduğu gibi. Ya benim de sınavım yetişmedi. Hiç kimse böyle bir şey olmasını beklemiyordu. Beklemediğimiz bir şeyle karşılaştık. Yani benim en korktuğum şey zaten Türkçeydi. Bunu beni başından beri takip edenler bilir. Benim en korktuğum ders Türkçe olduğu için de zaten sürekli Türkçemin yetişmemesinden ya da hani topluca sınavımın yetişmemesinden korkuyordum. O yüzden korktuğum da başıma geldi. Bu biraz beni yıktı açıkçası. Şöyle ÖSYM'nin yaptığı tüm sınavlara baktığımızda yani her sene ya Türkçeden vurmuş, ya matematikten vurmuş, ya tarihten, yani her sene bir dersten vurmuştu. Ama bu yıl bence açıkçası hem matematik hem Türkçe bizi vurdu diye düşünüyorum. Kimse böyle bir sınav beklemiyordu bence. Yani bu benim kendi görüşüm. Sınav süresince gerçekten biraz şoka uğradım. Yani ne yaptım ne yapmadım mı tam emin değilim. Ama hani çok kötü de geçti diyemeyeceğim. Çok iyi de geçti diyemeyeceğim. Benim sınavım tamamen Türkçe'ye bağlı. Yani Türkçem çok iyi gelirse çok güzel bir puan alabilirim. Kötü gelirse de kötü bir puan alabilirim. Ya da işte benim bölümümdeki diğer arkadaşlarımın da nasıl yaptığına bağlı biraz. Ben ilk olarak sınav başladığında bunu zaten önceden de söylemiştim. Sınava girer girmez Türkçenin o son 4 sorusu, sözel mantık sorularını çözüyordum. Yine aynı şekilde yaptım. Hani stilimi değiştirmedim. Bunu kesinlikle size de tavsiye etmiyorum, bundan sonraki sınavlara girecekler için. İlk olarak işte dediğim gibi o sözel mantık sorularını çözdüm. Çözülebiliyordu. O yüzden bir içim rahatladı açıkçası. Hani ama şunu söyleyeyim, kesinlikle sona bıraksaydım ben onları çözemezdim. Çünkü zaten böyle son dakikalarda hızlı hızlı çözmeye çalışıyorsun, bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyorsun. O yüzden son 4 soruyu sona bıraksaydım kesinlikle çözemezdim.
Bu benim biraz avantajım oldu. Onları çözdüm. Daha sonrasında matematiğin 10 sorusunu çözdüm ve Türkçe'ye başladım. Türkçe'ye başladığımda da ilk sorular kolay gidiyordu ama daha sonrasında işte zorlanmaya başladım. Hele o kolektif imgelem sorusu falan. Gerçekten birkaç kere okuduğumu hatırlıyorum. Sonra normalde yaptığım süreden daha çok zaman geçmişti. Bu beni biraz panikletti açıkçası. Sonra işte direkt genel kültür kısmına geçtim. Orayı çözdüm. Yani açıkçası genel kültür kısmını yorumlayacak olursam ben çok zor olduğunu düşünmüyorum. Genel kültür kısmı genel yetenek kısmından biraz daha kolaydı açıkçası. Hani o beklediğim gibiydi. Allah'tan orada bir sıkıntı yaşamadım. Orada da yapabildiğim kadar yaptım ama güncellerin çok da güncel <laughs> soru olduğunu düşünüyorum. Bunları hiç beklemiyordum. Yani beklediğim hiçbir şey de çıkmadı yani. Bu herkes için aynı. Birçok bu şekilde yorum aldım. Onları da yaptıktan sonra tekrar Türkçe'ye, işte matematiğe kalan sorularımı yetiştirmeye çalıştım ama tabii ki de herkesinki gibi benimki de yetişmiyordu. Bu çok moralimi bozdu. Çünkü normalde hani denemelerde ben neredeyse yarım saat 45 dakika erken bitiriyordum ve hepsine tekrar dönüp işte böyle rahat rahat matematiği falan çözüyordum ki ben matematikte boş bırakmam yani normalde. O yüzden bu beni biraz düşürdü sınavda. Hani son dakikalarda böyle biraz yetiştirmeye falan çalıştım gibi oldu. Böyle salladığım sorular oldu. Yani kısacası dediğim gibi böyle benim sınav hani ne beklediğimden çok iyi geçti ne de çok kötü geçti. Yani o yüzden hani net bir şey söyleyemiyorum. Tamamen açıklandığında belli olacak. Yani bundan sonrası için sadece dua ediyorum. Yani umarım Türkçe'de yaptığım sorular doğrudur. Bu arada beni Instagram'dan takip edenlerle biraz konuşma fırsatım oldu ama buradakilerle hiç olmamıştı. O yüzden bana aşağı yorum yazarsanız çok sevinirim. Yani yorumlarda biraz konuşalım istiyorum. Yani sizin sınavınız nasıl geçti? Şu an ne düşünüyorsunuz? Bundan sonraki süreçte nasıl ilerleyeceksiniz? Çok merak ediyorum. Yani bana hem Instagram'dan hem de buradan yazabilirsiniz. Her türlü cevap vermeye çalışıyorum. Değinmek istediğim başka bir konuya gelecek olursak o da o gün bana canlı yayın yaptığımda bir sürü ön lisans arkadaşım soru sordu. Hani ön lisanslar için tavsiyelerin neler, işte ne yapalım biz bu süreçte? Çünkü gerçekten onlar da çok paniğe kapılmış durumda. Benim kendi kardeşim de hazırlanıyor zaten. O da aynı şekilde. Yani size söyleyebileceğim tek şey şu süreçte, yani sınava kadarki süreçte bir şekilde Türkçenizi geliştirmeniz. Yani ben gerçekten Türkçeden herkesin vurulduğunu düşünüyorum. Belki de hani Türkçe bu kadar zor olmasaydı matematiği herkes çözebilecekti. Yani ben en azından kendim için öyle düşünüyorum. Hani biraz daha vaktim olsaydı, uğraşabileceğim kadar zamanım olsaydı eğer matematikte biraz daha ilerlerdim diye düşünüyorum. Yani ben uğraşamadığım için çözmedim. Hani uğraşınca çözülebilecek sorulardı açıkçası matematik o kadar da zor değildi.
Ama işte dediğim gibi Türkçeden vuruldu herkes. Yetişmediği için de böyle oldu sınav. Yani demek istediğim bir şekilde Türkçe'de hızlanmaya çalışın ve de böyle hani artık makalemi okumanız gerekiyor. Onları bilemiyorum ama hani o tamamen size kalmış bir şey. Ama şu şekilde ben bir tavsiyede bulunabilirim. Ben şu ana kadar gördüğüm tüm DGS olsun, YKS olsun, ALES soruları olsun, özellikle ALES soruları bir tık daha bu sınava yakın olduğunu düşünüyorum. Yani bu sınavın Türkçesine yakın olduğunu düşünüyorum. O yüzden bence ön lisanslar kesinlikle sınava girmeden önce ALES sorularını, DGS sorularını, yani Türkçelerini özellikle bir kere çözmenizi tavsiye ediyorum. Hatta işte hani öğrenemiyorsanız birkaç kere çözün, birkaç kere anlamaya çalışın. Hem hızlanmaya çalışın hem de işte böyle biraz daha tarzını anlamaya çalışın sınavın. Çünkü gerçekten böyle denemelerle hiçbir alakası yok. Yani özellikle işte herkes der ki PEGEM işte sınava yakın ya da ne bileyim 7 iklim sınava yakın. Yani kesinlikle Türkçeleri sınava yakın değil. Ben PEGEM'de full çektiğimi biliyorum. Hani Türkçem bu kadar kötü olmasına rağmen. Ya da ne bileyim hani 7 iklimde bir tık daha iyi geldiğini biliyorum. Ama yani bunun gerçek sınavla bence hiçbir alakası yok ki konuştuğum çoğu arkadaşım da böyle söylüyor. O yüzden hani bizim tek yapmamız gereken yani ÖSYM'nin sorularını çözün. Yani bir şekilde daha yakın olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani Türkçe konusunda size söyleyebileceğim tek şey bu. Bu konuda söyleyeceğim ikinci şey ise bence ön lisans arkadaşlar lisans sınavına fazla takılıp böyle fazla heyecan yaptığını düşünüyorum. Yani bu sınavın biraz da açıkçası kazanabilmenin bir yolu da bence heyecan yapmamak. Yani heyecan yapmak kesinlikle bize zarar veriyor. Böyle ben bunu sınav esnasında da gördüm. Biraz heyecan yapınca böyle kalp atışın falan hızlanınca soruları çözemiyorsun yani. Böyle sıcak basıyor, bir şey oluyor, soruları çözemiyorsun. Yani bence böyle biraz daha kendini daha sakin kılabilen insanlar bu sınavı kazanıyor. Ya o yüzden de ön lisans arkadaşlara tavsiye edebileceğim tek şey bizim sınavımıza takılıp kesinlikle strese girmemeniz, heyecan yapmamanız. Yani her şey sonuçta olacağına varır ve şunu kesinlikle unutmayın. Size zor geliyorsa herkese zor geliyordur. Ben bunu sınavda birkaç kez kendime hatırlattım. Yani ben çözemiyorsam kimse çözemiyordur diye düşündüm. Yani yaklaşık son bir ayınız. Bu son bir ayı çok iyi değerlendirin. Eksik konularınızı tamamlayın. Bol bol deneme çözün. Hızlanmaya çalışın. Özellikle hızlanmaya çalışın. Çünkü sınavda gerçekten böyle süre problemi olunca bildiğiniz şeyleri yapamamak gerçekten insana birazcık ağır geliyor yani. Hani normal zamanda yapabileceğiniz soruyu sınavda süreniz olmadığı için yapamamak gerçekten ağır geliyor. Ve bu konuda son olarak şunu söylemek istiyorum. Tamam, bizim sınavımız zor gelmiş olabilir. Belki bu lisansa özel bir şeydir. Yani ön lisansta böyle gelecek diye bir şey yok kesinlikle. İşte ön lisansa zor geldi, bize de zor gelir mi gibi düşünüp hani kendinizi bu şekilde daha da stres altına sokmayın. Belki de size kolay gelecektir yani. O yüzden bizim sınavımız geçti artık. Kendi sınavınıza odaklanın ve yapabildiğinizin en iyisini yapmaya çalışın. Şu son bir ay içerisinde Gerçekten emeklerimizin karşılığını alacağımızı düşünüyorum ben. Hani bu sınavda puan olarak olmasa bile belki sıralamalarımız iyi gelecek, bilemiyorum. Yani her şey Allah'ın takdiri ve kısmetten öteye gerçekten geçilmiyor. Yani bizim kısmetimizde varsa olur, olmazsa da artık bir sonraki yıl deneriz. Gerçi bizim sınavımız 2020'de, 22'de ama olsun. Olmadı işte o zaman deneriz. Yapacak bir şey yok. Şimdilik bu şekilde. Ben bu süreç sonrasında ne yapacağım, ne edeceğim daha hiçbir şekilde karar vermedim. Birazcık açıkçası puanların açıklanmasını bekliyorum. Hani ondan sonra yolumu çizmeye karar vereceğim. Belki bir işe girerim ya da artık 2022 için hazırlanmaya çalışırım. Ya da 2021'de de öğretmenlik sınavı var. Belki ona hazırlanırım, bilmiyorum. Şimdilik tamamen puanıma göre hareket etmeyi düşündüğüm için bekliyorum. Biraz kendimi dinliyorum. Böyle bu son zamanlarda bayağı kendime vakit ayırdım. İşte film izliyorum sürekli, kitap okuyorum, dışarı çıkıyorum. Bu şekilde. Bu konu hakkında son olarak bir de şunu söylemek istiyorum. KPSS 2022'ye hazırlananlar için ne önerirsin diye sınav günü bunu düşünen arkadaşlar vardı. Ne önerirsin diye işte birkaç kişiden soru aldım. Bir de bunu burada açıklık getirmek istiyorum bu konuya. Şu şekilde daha sınava 2 yıl var. Ben genel kültür kısmının bir yılda halledilebileceğini düşünüyorum. Yani ben Ocak'tan beri çalışıyorum. Yani bir yıl bile değil gerçekten. Hani halledilebiliyor. Bunu gördüm. O yüzden de böyle hatta ilk başta çalıştığım konuları böyle sonlara doğru unuttuğumu falan biliyorum. O yüzden de bence genel kültür anlamında şimdiden başlamak çalışmalara yani 2 yıl sonrasına kadar unutmamızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Yani bence hani şu aşamada 2022'ye hazırlananlar için bence bu yıl sadece Türkçe ve matematik konusunu halletmeleri gerekiyor. Yani olabildiğince Türkçelerini çok iyi yapıp işte matematikte konu bırakmamaya çalışın bence. Son seneye de böyle genel kültür falan kalsın. Onlar da zaten bir yıl içerisinde hallediliyor ki arada Türkçe ve matematik olmadığında çok daha rahat halledilebileceğini düşünüyorum. O yüzden böyle 2022'yi düşünen arkadaşlar çok hızlı hareket edip bence şimdiden genel kültür çalışmaya başlamayın. Yani başlasanız bile unutursunuz yani ben böyle düşünüyorum. Ama siz diyorsanız ki yani bu tamamen tabii ki de size kalmış bir şey. Bu benim kendi görüşüm. Ama siz diyorsanız ki yani ben sınava kadar 4-5 kere çalışmak istiyorum. Hani tam anlamıyla oturtmak istiyorum. Ben kendim biliyorum hani sıkılmam diyorsanız eğer ya şimdiden tabii ki de başlayabilirsiniz çalışmalara. Ama hani ben kendi görüşüm olarak şimdiden çalışmanızı önermiyorum. Sadece tek dediğim Türkçe ve matematiği halletmeniz. Belki günde böyle bir paragraf testi falan çözebilirsiniz. İşte ne bileyim makale falan okuyabilirsiniz. Belki daha çok gelişir. Bu şekilde hani 2022'ye hazırlanacak arkadaşlar için de kısacık bir tavsiyede bulunmak istedim. Benim bu konuda söylemek istediğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Yani unuttuğum şeyler olmuş olabilir ama söylediğim gibi bana Instagram'dan da buradan da yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum.
Artık sınavımız geçti, olan oldu. Hani geriye dönüp üzülmek yerine artık önümüze bakacağız. Bu yüzden de herkese geçmiş olsun diliyorum. İnşallah emeklerimizin karşılığını alırız. Puan olarak olmasa bile sıralama olarak neden olmasın. O yüzden bekleyip göreceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sınava çalışanlara kolay gelsin diyorum. Sınavı atlatmış olanlara da iyi dinlenmeler diliyorum. Bu arada kanalımı takip etmiyorsanız takip ederseniz çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Diğer videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın.